Japonya büyük bir depremin acısını yaşadı. Bunlar yaşananların an ve an görgü tanıkları tarafından çekilen videoları. Depremin gerçek sesini gözler önüne serdik ve gelecekteki tehlikeleri araştırdık. Sırada hangi deprem bölgesi var? Mega deprem, sallantı anı. Gezegenimizin en riskli bölgelerinden biri Pasifik Ateş Çemberi'dir. Yer kabuğundaki aralıksız kırılmalar Pasifik Okyanusu'nu çevreler. 11 Mart 2011'de saat 14.45'te Japonya'nın 130 kilometre uzağında bu kusurlu bölgenin bir bölümü kırılmak üzereydi. Hiç kimsenin bir fikri yoktu. Ama Pasifik Okyanusu'nun 130 kilometre açıklarında ve yer kabuğunun 30 kilometre içinde Pasifik levhasına Japonya'nın altında güç uygulanıyordu. Sert katman büküldü ve çatladı. Katmandaki gerginlik artıyordu. Ta ki bir şeyler çatırdayana dek. Tokyo'daki ülkenin deprem görüntüleme merkezinde sismik hareketlilik okunuyordu. Diğer bilim insanları su altındaki tektonik levhaların birbirine ezmelerinin seslerini kaydettiler. Sarsıntıyı ilk hissedenler Sendai'deki insanlar oldu. Tokyo'da sadece 7 kişi hayatını kaybetti. Ama garip şeyler olmaya başladı. Yerdeki çatlaklar açılıp kapanıyordu. Ve sıvılaşma denilen süreçte sismik şoklar yerden sular çıkmasına sebep oldu. Richter ölçeği depremi 9 büyüklüğünde ölçtü. Bu güç Hiroşima'ya atılan atom bombasından 600 milyon kat daha fazla. Bu Amerika'ya 100 yıl yetecek kadar enerji demek. Bütün bu güç 5 dakika içinde tek bir noktadan salındı. O kadar büyüktü ki dünyanın eksenini 25 santim eğdi. Ve dünyanın dönüşünü yavaşlatarak bir saniyeden az bir farkla günlerin kısalmasına sebep oldu. Deprem Japonya'da en güvenlikli donanıma sahip binaların bile sallanmasına sebep oldu.
Ama denizin 130 kilometre açıklarında deprem çok daha korkunç bir gücün salınmasına sebep oldu. Ve bu güç saatte 800 kilometre hızla dalgalanıyordu. Bir tsunami deprem dalgası. Depremin sebep olduğu şey tam da buydu. Yeryüzünün kırıldığı anda 400 kilometrelik okyanus zemini 3 metre yukarı hücum etti. Bu güç 100 milyar metreküp okyanus suyunu yerinden sıçrattı. Başlangıçta saatte 800 kilometre hızla ilerleyen dev dalgalara yol açtı. Sendai Tsunami Uyarı Merkezi'nde alarm çalmaya başladı. Yaklaşmakta olan dalgaların büyüklüğünü anlamak için bir yarışa girildi. Japonya kıyılarının bir bölümü 1,5 metre aşağıdadır. Bu tsunami darbesinin çok daha şiddetli olacağı anlamına geliyordu. Amerikalı görgü tanığı Brian Barnes, Otsuchi limanında bir doğal kaynakları koruma projesinde çalışıyordu. Tsunami karaya yaklaştıkça yavaşlıyordu. Ama deniz sığlaştıkça dalgalar gitgide yükseliyordu ve 14 metreye kadar ulaştılar. Sendai Havaalanı'nın radar odasında hava trafiği kontrolörleri uçakları can havliyle pistten uzaklaştırmaya çalışıyordu. Japonya kıyılarında çarpışmaya sadece saniyeler vardı. Kıyının 130 kilometre yukarısındaki Kamaishi'de milyonlarca metreküp su 10 metrelik dalgalar halinde sokaklara hücum etti. Dar kanallar akıntının hızını arttırıyordu. Kesennuma'da bir görgü tanığının kaydettiği video, kasabanın 4 dakika içinde nasıl denize dönüştüğünü gösteriyor. 15 saniye içinde cadde nehire dönüşüyor. Bu sel mi Arahama'ya ulaştı. 3.57'de dalgalar denizden 1,5 kilometre uzaklıktaki kaybedenlerin sayısı 13 bin olarak doğrulandı. 14 bin kişi hala kayıp.